Çocuklar, neredesiniz? Hulusi, Fatma, bakın size ne getirdim. Kırmızı el geldi. Kalkın bakalım. Bakın size bir sürü abur cubur.
Çok güzeller.
Bakın, biliyor musunuz bu abur cuburları? Sayın bakalım, adlarını söyleyin.
Evet. Jelibon, kolalı jelibon, patlayan şeker, Haribo, jelibon, çikolata, marshmallow.
Evet, bildiniz çocuklar. Bunları hak ettiniz. O zaman bunların şarkısını söyleyin. Tek tek parmaklarımdan bu abur cuburları çıkarın. Kimle başlayalım?
Ben.
Geçin bakın karşı. Taş kağıt makas yapın bakalım kim önce seçecek. Hulusi ile başlıyoruz o zaman. Hadi şarkısını söyle bakalım. Hangisini istiyorsun seç önce.
Kolalı jelibon, kolalı jelibon neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Al bakalım. Hoppa. Sıra Fatma'da. Gel bakalım Fatma, hangisini istiyorsun?
Patlayan şeker, patlayan şeker, patlayan şeker. Neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Kimde sıra? Hulusi'de. Seç bakalım Hulusi.
Marshmallow, çikolata.
Söyle şarkısını.
Marshmallow, marshmallow neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Al bakalım. Kaldı iki tane. Söyle şarkıyı. Al abur cuburu.
Tavşanlı jelibon, tavşanlı jelibon neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Kaldı bir tane. Hadi bakalım Hulusi.
Çikolata, çikolata neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Al bakalım.
Ama kırmızı, sana bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Hulusi 3 tane var, bende 2 tane var.
Evet, parmaklarım boşaldı. Hiç abur cubur kalmadı parmaklarımda. Kırmızı eldiven gider artık. Ne oldu Fatma?
Bende 2 tane var, onda 3 tane.
Evet, eşitsizlik oldu. Kırmızı eldiven bu sorunu çözecek. Bekleyin bakalım beni burada, tamam mı? Hadi bakalım gidelim bakalım başka abur cubur var mıymış?
Evet, kırmızı eldiven bunu da çözdü. Bir tane marshmallow buldu. Fatma bak. Sana da var bak, gördün mü? Marshmallow al bakalım.
Marshmallow.
Tamam mı şimdi?
Evet.
Evet, herkesinki eşit oldu ve kırmızı eldiven gider. Bay bay çocuklar.
Bye bye.
Na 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 na. Bakalım mutfakta neler varmış. Wow, burada çikolatalar var. Oo, hüptürük de var. En sevdiğim. Kimse görmeden ben bunları yiyeyim hemen. Na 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 na. Oley, çikolata buldum, yaşasın. Na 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 na. Hulusi anneciğim. Bakıyorum arabaların çok güzel anneciğim ya. Kim aldı bunları sana?
Baba.
Çok güzelmiş. Seviyor musun arabalarını?
Şimdi bak.
Bakayım. Oo, çok güzel mavi bir araba. Bakayım başka? Başka var mı güzel?
Bir de bu.
Beyaz bir araba. Çok güzelmiş oyuncakların.
Bir de bu mavi küçük.
Evet.
Bir de kırmızı tek. Bir de kırmızı.
Bakayım.
Kırmızı tekerlek tabii.
Aa, tekerleği nerede? Kırdın mı anneciğim?
Ben de
Aa anneciğim, sesi duydun mu?
Evet.
Ya içeriden ses geliyor. Ya yoksa Hello Neighbor mu geldi yine? Hulusi abur cuburunu almasın. Gel de bakalım gel. Ne yapıyor gel.
Ama gideyim.
Onun sağ solu belli olmaz. Gel bakalım.
Oyuncaklarını da çalmasın.
Gel. Hadi geç bakalım. Yavaş olalım, tamam mı? Geç geç. Geç anne. Ay ses geliyor Hulusi. Buradan geliyor anneciğim. Hii, inanmıyorum. Abur cuburlarımızı almış. Hii. Anneciğim gel buraya gel. Gel gel. Hii, ceza verelim mi biz buna? Tamam. Aa sen ne yapıyorsun Hello Neighbor burada?
Ne?
Ya abur cuburlarımızı mı aldın? Ya canım istedi, ne olacak? Oraya koymuşsunuz mutfağa, ben de aldım. Ya Hello Neighbor o Hulusi'nin de. Ya sen her gördüğünü alıyorsun ama. Ya aldım işte, ben yiyeceğim, ben yiyeceğim. <laughs> Ben yiyeceğim ya. Ver Hello Neighbor.
Ay.
Ver hadi. Ver Hulusi'nin. Hulusi. Bak sana ne aldım anneciğim.
Anne.
Örümcek adamlı hüpper aldım. Hüpper yoğurt. Aa, Fatma'yı almayı unuttum ama ya. Ay Fatma, seni unutmuşum anneciğim. Ya bir tane aldım, o da Hulusi'yi aldım. Örümcek adamlı bak. Al Hulusi, afiyet olsun. Ben sana alacağım, tamam mı anneciğim, üzülmüyor. Unutmuşum ya. Ya gerçekten unutmuşum.
Olmaz anne.
Hulusi afiyet olsun. Hadi ye bakalım.
Ne?
Fatma anneciğim, Hulusi'yi almıştım ya.
Evet.
Hulusi'yi almıştım Fatma. Fatma, Hulusi'yi almıştım anneciğim. Ben sana alacağım, tamam mı? Ya unutmuşum işte. Hadi. Yavaş anneciğim, tamam durun ya. Aa, ne yapıyorsunuz? Fatma, ben sana alacağım anneciğim, yapma, tamam mı? Tamam mı anneciğim?
Ben Hulusi'ye yapacağımı biliyorum. Hulusi'yi korkutacağım. Elimden de ittiri alacağım. Aldım ya Hulusi, gördün mü? Seni korkuttum ben. Dur, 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 dur. Şaka yaptım.